Merhaba arkadaşlar. Bugün de üçgende açılardan bahsedeceğiz. Evet, her şey üçgenlerden oluşuyor biliyorsunuz aslında arkadaşlar. Her şeyin temeli üçgenler. Ee, evet, başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Nedir? A B C üçgenimizin iç açılarına A B C isimleri vermişiz. Dış açılarına da bakın A üssü A'yı yüz seksene tamamlayan dış açı A üssü. B açısını dış açı yüz seksene tamamlayan dış açı da B üssü şeklinde isimlendirildiği zaman neydi? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece diyorduk. Dış açıları toplamı bakın A üssü, B üssü, C üssü üç yüz altmış derece. Bir de bir dış açı kuralı vardı. Bir dış açı, yani A üssünü örnek gösterecek olursak şurada arkadaşlar, kendisine komşu olmayan iki iç. Şimdi komşu kavramına dikkat edelim. A üssünün komşusu onu yüz seksene tamamlayan A açısıdır. O yüzden komşu olmayan A'nın dışındaki diğer iki açıdan bahsediyoruz. O yüzden de B artı C diyoruz. B üssü dış açısını baz alırsak komşusu B olduğu için diğer iki açı onun komşu olmayan iki açısı olmuş oldu. A artı C dedik. C üssünü de örnek yazacak olursak komşusu C olduğu için komşu olmayan A artı B olmuş oldu. Evet, şimdi yüz seksen dereceyle yaptığımız her soruyu arkadaşlar kısa yol sağlaması adına şu dış açı kuralından da yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu daha kısa yol sağlamış oluyor bize. Şimdi örnek bakacak olursak seksen derece vermiş, kırk derece vermiş arkadaşlar. Ee, hemen bu üçgenin üç aç-, üç iç açılarını yüz seksene tamamlarsam seksen kırk daha ne yapar arkadaşlar toplarsak yüz yirmi derece yapar. Dolayısıyla üçüncü açıya altmış derece kalmış olur. Aynı şekilde şuradan yüz seksene tamamlarsak yetmiş beş, seksen, yüz otuz yapar. Şu ikisinin toplamı yüz otuz derece yaptığı için üçüncü açıya elli kalmış olur. Sonra bu elliyi buraya alıyorum arkadaşlar ters açıdan. altmışı da yine aynı şekilde x'in bulunduğu üçgene içine alırsak bakın iki iç açının toplamı üçüncünün dışını verir diyebiliriz. Ya da burada onu fark edemeyebilirsiniz. Bu küçük üçgenin, x'in bulunduğu küçük üçgenin üçüncü açısına yetmiş derece kalır arkadaşlar. Dolayısıyla da sonra da o yetmişi yüz seksene tamamlayarak x'i kaç derece bulmuş oluruz? yetmişten çıkartırsak yüz on derece bulmuş oluruz. Evet, ikizkenar üçgenlerin hangi açılarının eşit olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın eşit olan kenarlarının birleştiği tepe noktası burası. Dolayısıyla o tepe noktasından eşit kenarların sonuna kadar gittiğinizde bunlara taban açısı dediğimiz taban açıları bunlar. Eşit olan açılarımız bunlar. X, X. Bakın şimdi ne yapıyorum? İki iç açının toplamı üçüncünün dışını veriyor. Yani buraya iki x diyorum o yüzden arkadaşlar. Bu da ikizkenar üçgen olduğu için Bu da iki x olmuş olur ve bakın şurayı ne yapıyorum son olarak yüz seksene tamamlıyorum. Yani yüz yirmi artı iki x bir x daha üç x eşittir yüz seksen olacak. yüz yirmiyi karşıya atarsak arkadaşlar altmış kalacaktır. üçe de bölersek her iki tarafı x'e yirmi derece kalmış olur. Evet. Şimdi bir Ö S Y M sorusu karşımızda arkadaşlar. Geçmiş yıllarda Ö S Y M'nin sorduğu bir soru bu. Evet, iki tane minik ikizkenar üçgenimiz var. Bir tane büyük üçgen var. yirmi beş derece var elimizde bir tek. Ne yapıyoruz? İkizkenar gördüğümüzde eğer açılarını bilmesek bile arkadaşlar şu standart yöntemi yapıyoruz. Yani açılarına isim veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ikiz olduğu için A A dedik. Bu da başka bir ikizkenar olduğu için bunun taban açılarına da B B dersek. Bir bakıyorum ne yapabilirim? Büyük üçgenimin iç açılarını yüz seksene eşitleyebiliyorum şu anda. Onu yazıyorum. A artı B artı yirmi beş yüz seksen derece olduğuna göre yirmi beşi karşıya atarsak arkadaşlar A artı B yüz elli beş derece gelecektir. Peki bana ne lazım? X lazım. Şurada x'imiz arkadaşlar. Şimdi bakın bu üçgenin üçüncü açısına ne diyelim diye düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi üçgenin iç açıları yüz seksen olduğuna göre iki A giderse geriye ne kalır? yüz seksen eksi iki A kalmış olur arkadaşlar. Buraya ne kalır? Şuraya iki B'yi yüz seksenden çıkarırsam yüz seksen eksi iki B demiş olurum bu üçgenin üçüncü açısına. Bakın ne oldu? Şu üç parça beraber doğrusal açı oluşturduğu için yüz seksene eşitliyorum şimdi. Bakın yüz seksen eksi iki A, yüz seksen eksi iki B, bir de arada x'imiz var. Bunların toplamı yüz seksen olması lazım. X'i sol tarafta bırakıp her şeyi karşıya atıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bir tane yüz seksen zaten götüreceği için karşıya atıyorum şimdi her şeyi. Bu eksi iki A artı iki A diye geçti. Bu da aynı şekilde yüz seksen de eksi yüz seksen diye geçmiş oldu. Arkadaşlar şurayı iki parantezine alacak olursak iki parantezine A artı B yapmış olur. Bakın A artı B'nin değeri kaçtı? yüz elli beş. Demek ki ben şuraya yüz elli beş derece yazmış oluyorum. yüz elli beşi iki ile çarparsak o zaman ne yapar? üç yüz on derece yapar arkadaşlar. yüz seksen. Buradan x eşittir. Ee, kaç gelir? yüz otuz derece x'e kalmış olur arkadaşlar. Evet, Ö S Y M sorusu da bu şekilde idi.
Şimdi diğer örneğimize bakacak olursak, şimdi A B C üçgeninin bir açısını seksen derece vermiş. Diğer iki açısı bakın dış açı. Bakın şu o dış açı, bu da dış açı. O zaman ben içlerini bulabilirim ama biraz uzar, işimi biraz zorlaştırır. Demek ki iki dış açıyı biliyorsam hemen diyorum ki bunun üçüncü dış açısını da bulabilirim. seksenden geriye ne kalır? yüz kalır. O zaman da ben neyi kullanırım? İç açılar toplamı değil, dış açılar toplamını kullanırım arkadaşlar. Yazıyorum şimdi dış açılar toplamı. yüz artı şu ikisini topluyorum direkt arkadaşlar. beş alfa artı yirmi ile eksi yirmi, eksi kırkı toplarsam eksi yirmi kalır. Eşittir kaç dereceye? üç yüz altmış dereceye eşit arkadaşlar. Buradan beş alfa yüz eksi yirmi seksen kalacağından dolayı üç yüz altmış. beş alfa sekseni karşıya eksi diye geçirdiğimiz için iki yüz seksen kalacaktır arkadaşlar. beşe bölersek de alfa elli altı derece çıkacaktır. Evet. Diğer bir örneğimize geçtik. Şimdi burada kesişen doğrularla birlikte çok fazla üçgen adedi görüyoruz aslında baktığımızda ama rakamsal olarak hangi üçgenlerin açıları verilmiş onlara dikkat edelim arkadaşlar. Mesela bakın şurada bir doksan derece var, şurada bir elli derece var. O zaman hemen bu üçgenin üçüncü açısına gitmek istiyorum bakın. O zaman demek ki ben bu üçüncü açıyı ne bulurum yüz seksene tamamlarsam kırk derece bulurum arkadaşlar. Dolayısıyla bunu kırk derece bulduğumda kırkın yanındaki yirmi ile beraber şu köşeyi kaç derece bulmuş oldum arkadaşlar? altmış derece bulmuş oldum. Peki bu doksanı ben bu tarafa doğru yansıttığım zaman doksan, altmış ise demek ki ben bu üçüncü üçgenin şunu kullanırım. X'in bulunduğu üçgeni. doksan artı altmış artı x eşittir yüz seksenden burada x'e kalan açımız da otuz derece olacaktır. Evet. Diğer bir örneğimizde arkadaşlar A D A C'ye eşit verilmiş. Bir tane kırk derece var. Şu x açısı soruyor. Ama bakın soruların metin kısımlarını lütfen çok dikkatli okuyalım. Ben burada daha kısa yazıyorum ama sorularda, kitaplarda, buralarda uzun hikayeler yazıyor. O hikayeleri düzgün okuyalım arkadaşlar. Aslında ipucu verir orası bize sorunun. Ee, şimdi burada da diyor ki bize A B B C'ye eşit. Hemen onu da gözümüzün göreceği bir şekilde İşaretlememiz gerekiyor arkadaşlar. Okumak değil, mutlaka şeklin üzerinde göstermemiz gerekiyor şu yanda yazılan ifadeleri. He, demek ki büyük üçgen ikizkenarmış arkadaşlar. Bir de küçük, içerideki küçük üçgen ikizkenar. Şimdi bakın büyükten yola çıkıyorum. Neden? Çünkü büyük üçgenin tepe açısı kaç derece arkadaşlar? kırk derece. E kırk derece ise yüz seksenden kırkı çıkardığımda kalan yüz kırk derece demek ki A açısıyla C açısının toplamı demektir. Bunu da ikiye böldüğünüzde arkadaşlar demek ki büyük üçgenimin ikizkenar olan açıları yetmiş yetmiş gelmek durumunda. Tamam. Peki sonra ne yapıyorum? Bakın şu C açısını yetmiş buldum ya, şöyle içine yazıyorum. E bu da ikizkenar olduğu için bunu gören yetmiş ise bu ikizkenarı gören de yetmiş olacak arkadaşlar. Ne yaptı? iki tane yetmiş yüz kırk yaptığı için ben bu küçük üçgendeki üçüncü açıyı da yüz seksene tamamlayarak kırk buluyorum. Aa, bakın şuraya güzelce yazmıştım. Tamamı yetmiş dereceydi. O zaman kırkı çıkartırsam x'e kalan otuz derece olacaktır. Şimdi diğer örneğimize geldiğimizde e, burada paralel gibi durabilir arkadaşlar doğrular. Mutlaka az önceki soruda dediğim gibi sorunun metin kısmında hani paralel olduğunu söylemesi gerekiyor. Şekle göre paralelmiş gibi dur, duruyor demeyin arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Şimdi eşit açı vermiş. Ben bunlara isim vermek istiyorum. Buna y dersem buna da mecburen y diyeceğim. Şimdi uzun yolu var ama kısa yoldan çözeceğim. Nedir kısa yolumuz? Şurada bahsetmiştim. Şimdi üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen kuralı birçok açı sorusunu hallediyor. Ama şu dış açı kuralı çok kısa yol sağlıyor. T Y T sınavında özellikle biliyorsunuz süre sıkıntımız olduğu için kısa yolları görme alışkanlığı kazanmamız gerekiyor. Şimdi ne yapıyorum bakın şu soldaki üçgenin iki iç açısını biliyorum. Diyorum ki ikisinin toplamı yetmiş artı y. Üçüncü açının dış kısmını vermesi gerekiyor bana. yetmiş artı y demeliyim ben şu dış açıya. E, y kısmı zaten burada yer aldığı için demek ki ben kalan bölgeye yetmiş demek zorunda kalıyorum. Bakın hop gördünüz mü? üç son üçgenimizin iç açılarını yüz seksen olarak yüz yetmiş de buradan geldiği için x'e kalan on derece olmuş oldu.